Ve evet sevgili dostlar, güzel bir otobüsümüz geldi. Mercedes-Benz Travego. Plakası 06 AU 710, düzeltiyorum 61 A 711. Aracımız kanalımız için özel olarak hazırlanan bir araç. Görüyorsunuz. Ali Osman Ulusoy, Travego Asol. Jantları mükemmel. Bayıldım jantlarına.
Her saat var efendim. Her saat.
İç kısım.
Var. 4, 4, 45, 5, 6, 6. Var efendim. 1'de var, 2'de var, 12'de var.
Ve görüyorsunuz aracımızın çizgileri çok güzel. Yeni Mercedes-Benz Travego. Bu aracı çekmek bana nasip oldu. Ve ben şimdi içine giriyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İşte aracımızın kaptan mahalli görüyorsunuz. Görüyorsunuz USB şarj cihazı var aracımızda. Çok harika. Setcom marka ekranları var. O HD Artı Plus mükemmel bir otobüs bu. Çekim için bizim için özel olarak geldi kanalımıza. Üst bagaj hacmi çok güzel. Çok harika bir otobüs. Aracımızın burada buzdolabı var. Görüyorsunuz. Setcom ekranlar mükemmel derecede bir otobüs bu. Çok güzel. Sırf bizim kanalımıza özel olarak hazırlanıp geldi bu otobüs. 2022 model Mercedes-Benz Travego. Aracımız çok güzel.
Üst bagajları çok sevdim. Oldukça geniş, oldukça iyi bir otobüs ve çok iyi bir otobüs aracımız. Gayet güzel ve çok iyi bir otobüs. 2022 model Mercedes-Benz Travego. Bu aracımız özel olarak bizim için hazırlanmış bir otobüs. Görüyorsunuz. Şimdi bir ön koltuğu test edeceğim sizin için. Rahatlık bakımından. Yani otobüsümüz çok iyi arkadaşlar. Diz kapasitesi çok iyi. Geniş bir kapasiteye sahip otobüsümüz. Otobüsümüzün koltukları çok güzel. Çok güzel, beğendim. Görüyorsunuz burada Mercedes firmasının arması var. Gerçekten otobüs kendinin birinci sınıf kalite olduğunu kanıtlıyor. Setcom ekranlarının sayesinde ise de Ultra HD bir sistemde size yayın kapasitesi sunuyor ve de çok güzel bir yayın kapasitesi sunuyor bu arada otobüsümüz, görüyorsunuz. Yani şimdi aracımızı tekrar dıştan alacağım. Çok güzel bir otobüs. Otobüsümüzü görüyorsunuz. Çok güzel. 61 AU 711. Yeni yeni Travego görüyorsunuz. Işık kafası çok güzel. Lambası, farları çok güzel. Detayları çok güzel düşünülmüş. Görüyorsunuz. Ali Osman Ulusoy firmasına ait 2+1 araç. Bu otobüs 0 numaralı kanalımız için özel olarak seçilen bir otobüs. 61 AU 711 plakalı bir otobüsümüz. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben böyle bir güzel bir otobüs görmedim. Görüyorsunuz, çok iyi bir otobüs. Ve görüyorsunuz otobüsümüz şaheser, muhteşem bir şaheser arkadaşlar, görüyorsunuz. Yazıları, her şeyi ve 10 numara bir otobüs olduğunu kanıtlıyor.
Bagaj kapağını açayım mı? İçeriden bastırmaya basıyorum.
Aracımızın bagaj hacmi de oldukça geniş. Oldukça geniş bir bagaj hacmi var, görüyorsunuz. Aracımızın jantlarını çok beğendim. Çok güzel, parlak, parlak bir jant var. Ve Michelin marka lastikleri kullanıyor. Çok güzel, çok harika bir otobüs. Ve tekrar içine giriyorum. Kaptan mahallimiz çok iyi. Görüyorsunuz geniş bir kaptan mahalline sahip. Yolu gayet iyi görüyor kaptan mahallemiz. AUX ve dijital sistemine sahip ve Bluetooth ekranları var. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey'e ve Merve Hanım'a, çok teşekkür ediyorum bu ilgi ve alakalarından dolayı kendilerine. Şimdi ise Söğütözü'nü Ali Osman Ulusoy'un cep otogarının bir çekimini alacağım kendilerinden. Ali Osman Ulusoy'un Söğütözü cep otogarı burası. Değerli izleyicilerim. Yani çok iyi bir tesis. Çok harika bir tesis. Kafeteryası var. Görüyorsunuz. Burası kafeteryası. Çok iyi bir tesis burası.
Bu uygulama yeni mi çıktı bey?
Evet, burası yazıhanesi. Görüyorsunuz. Armada Alışveriş Merkezi. Yani Söğüt, yani birinci derecede merkez noktada bir otogar. Burası çok iyi bir otogar.
Özellikle ben bu arabayı gördükten sonra ise çok beğendim. Bu otogarı ve bu firmayı çok beğendim. Görüyorsunuz aracımız çok harika bir araç olduğunu kanıtlıyor. Yani burası şoför yatağı. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben aracımızı çok beğendim. Çok güzel bir araç. Tüm işlemiyle, tüm sistemiyle çok iyi bir araç. Özellikle aynalar çok güzel. Yol tuşunu çok iyi gören bir ayna. Aracımızın iki yerden silecekleri var. Bir alt silecekler, bir üst silecekleri var. Gayet çok iyi. Hepsi.
Şimdi bu arabayı
Aracımızın aynaları katlanıyor sayın seyirciler. Yani güzel bir aynaları var. Çok iyi bir aynaları var.
Filomuz yenileniyor. Bu arabada 2 günlük bir araba. Yani Trabzon'dan çıktı buraya geldi. Çekimleri yapıyor. Mesela bakın aynalar dönüyor. Böyle bir şey yok. İçindeki döşemeler değişik. Arabalar 4 sene önce tamamen her tarafı beyin geçti.
Aracımızın aynaları katlanıyor. Çok güzel bir otobüs. Çok güzel. Mercedes-Benz Travego 2022 model bir araç. En son alınan araç. Bu araç sırf bizim kanalımız için özel olarak bir çekim izni alınan bir araç bu. Normalde pek yasak ama biz bunun çekim izni aldık. Çok iyi bir araç kendisi. 61 Ankara Urfa 711 plakalı araç. Sırf bizim çekimimize tahsis edilen bir araç bu. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, otobüsümüz kendini gösteriyor. Kendini gösteriyor, görüyorsunuz.